Gecenin bir köründe düştün aklıma. Yine inat edercesine. Hep bu saatlerimi bekliyorsun. Yüreğimi hançerlemek için. Ah ulan ah. Şimdi seni bir şişe rakıya gömmek vardı ya. Ama tövbeliyim. Yeminim olmasaydı şimdi mezeydim masamda. Haydarimin yanına yatırırdım seni. Humusa bir göz kırpar, susuz rakıma boğardım ya seni. Of! Neyse. Neyse boşver. Kör sokaklarına daldım yine sevdanın. Karanlık bir çıkmazdayım. Bir sokak lambasının yanına ilişeyim dedim. Canım istemedi. Sonra yürüdüm, yürüdüm ve yürüdüm. Bir ay yaşın karton kutularına takıldı ayaklarım. <laughs> O da yanındaki boş şarap şişelerine doldurmuş sevdasını belli. Kımıldayacak hali kalmamış. Sızmış. Kartondan yatağına. Ah ulan sevda denen meret. Kaç kişinin ruhunu çalıp yüreğini parçaladım be. Kaç kişiye mezar oldun he? Söyle. Söylesene. Ya da neyse boşver. Hala yürüyorum gündüze doğru. Belki birazdan şafak söker de çıkarsın aklımdan diye. Ama nafile. Bir ömürlük sevda biçmiştim ikimize. Sense ömrümü aldın. Sevdamı çaldın benden. Ah benim failim. Ah yürek hırsızım. Bari, bari bir tutam kokunu bıraksaydın gitmeden. Bir nefeslik çekseydim de içime seni. Yaşasaydım yine delice. Ama neyse be, neyse. Boşver.
Sen var ya sen. Sen sevda nedir bilmeyen zavallının tekisin. Çok şeyler söylemek geçiyor içimden sana ama ne sen anlayabilirsin beni, ne de ben anlatabilirim sana olan kinimi. O yüzden neyse be, Boşver. Boşver.